Oha. Ben de yapacağım. Nasıl yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan?
Berat.
Ya bir tane buton çıkıyor. Tam ortada bir harfe basıyorsun.
He tamam. Oha. Göte bak. <laughs>
Let me up.
Ya,
Finrod gel gel şuraya gel.
Arkandayım. Çok aptalca.
ya kıyafetler kaldı.
Alan geliyor. Kaan alan geliyor.
Tamam gelsin. Onlar hareket etmem etmem.
Ben ederim. Baitleyeyim mi onları kendime?
Go. Taşa. Aa biri ölüm atlayışı yaptı.
O nasıl atladı? <laughs>
Oğlum her şeyimiz var. Alan bize attı. Emer... Ha? Bana s- sıkan sensindir umarım.
Ne, ne sıkması?
Finrod. Finrod.
Ne sıkması? Ben bilmiyorum.
Neredesin ama göremiyorum. Nereden sıkıyorsun? Tepede misin? Oha hayvan herif.
Oha vuruyorsun ya. <laughs> Çok yakın geliyor.
<laughs> Ne oldu? Amına koyayım. Götünde don yok. Bana sıkıyorsun. Ne gözüküyor?
Fişek gözüküyor bak yüz yetmiş beşte havada.
yüz yetmiş beş. Hmm.
Havada kırmızı parla.
Çok uzak. Hı hı.
Uçak geliyor şu an hatta bak.
Yani gidelim de.
Ha Utku araba düşüyor. Araba o.
Araba mı düşüyor?
Aynen zırhlı araba.
Oha. Oğlum koşuyorsun da. Bekle bakayım ben önden.
Bana ne oğlum, ben zırhlı araba istiyorum.
Skopla. Arabanın, arabanın üstüne araba düşüyor.
Aa çok içeri düştü.
Nereye düştü ya?
Evin arkasına düştü.
Ay anasını. Kimse yok gibi orada ya.
Aldılar arabayı.
Aldılar mı? Cidden mi? Saklan. Ay Atacan. <laughs> Ölmedin değil mi?
Ölmedim. Yere yattım ama beni ne, nereden taradı beni görmedim.
Ne yapıyorsun sen?
Gördün mü sen?
Ay, şehirden taradı herhalde.
S- sol
Ay vurdu beni. Üf.
saklan.
Sikeyim ya.
Benim bir fikrim var.
Hı. Çok çok fena vurdu. Daha önünde. Önünde adam.
Arabaya atlamaya hazır ol.
Bir tane vurdum.
Atla atla atla.
At, atlayamadım. Atladım. Çabuk. Ay.
Bir de bozuk atıyorlar ya.
Baskı mı attılar?
Evet.
Hmm. Oy. Aa! Ne oluyor buna be?
Ya mortar ya bozuk atıyorlar.
Ay alana git Allah aşkına ya.
Bırak artık peşimi ya. Nereye gitsem geliyor.
Bana da aynısını yaptı abi.
üç x var istiyorsan.
İstemiyorum hiç.
Ha, bir de böyle yapıyor. Bana da sırtında üç şey e, level üç backpack olmasına rağmen şşş deyip sonra level iki backpack gösterdi.
<laughs>
Hadi gene iyisin falan kafasında böyle.
Utku doğru mu bu yaptıkların?
Hayır.
Hı hı.
D M R lazım bana görürseniz D M R ya da sniper.
Kar doksan sekiz var istiyorsan.
Olur alırım.
İşaretleyeyim adamın yerine. Kutusunun yerine. Dur. Şu.
Utku karı sen mi aldın?
Hı?
Bunda iki kişi var.
Karı, karı sen mi aldın?
Alacak mıydın? Al. Mini, mini var bende.
Al kalsın ya işte.
Al al.
Evet.
<laughs> Al senin olsun ya.
Al al.
Siktir et ya kalsın.
Al al.
Yok almayacağım. Bir an hevesim kaçtı.
<laughs> Ben dokununca bu kadar.
O, o kadar alacağız diye konuştuk. O alacak diye konuştuk abi. Gidip aldım mı demek.
Duymadım ki.
İşte yapacak bir şey yok.
E, Telegram'dan yazmadım adama. Direkt buradan konuştum.
Al işte.
Niye paraşütle geziyorsun sen?
Aa, nasıl kullanacağım onu?
Bir yerden atlaman lazım.
Cidden mi?
Paraşütü nasıl kullanırsın yoksa? O iyi de vuruyor ha.
yirmi. Ay! M K on iki yiyorum bir yerde.
Bence arkadan geldi bu. Arkamızda Utku adam.
Aa şurada adam var lan. Şurada lan. Aynen aynen.
Bana vurdu ya. Vurdun mu? Vuramadım. Ee, orada hala sıkıyor. İki kişiler, üç kişiler. <laughs> Öldüm. Vurdu beni uç. Ölme ölme ölme. Ölme. Aynen kaç öyle.
Ölmeyeyim mi?
Ama çok kötü yere kaçıyor.
Yapacak bir şey yok.
Bir git bir yere. Şunu. Koşma yeter amına. Koşma çok belli ediyorsun kendini koşarken.
Hayır hayır, bu hala da smoke'a bakıyorlar. Gördüm.
Aa!
Biri görmüş ama.
Ağacın arkasına gir, ağacın arkasına gir. Tamam. Atacan. <laughs>
Ya!
Olaya bak. Ha.
Aynen. Yiğit ben seni alayım gidelim başka loot'a. Utku kalsın burada.
Olur.
Ne lootu ya, ne lootu ya. Bir kapansın bekle. Sizin aracınız varsa benim de aracım var. Ne bu?
Aa Yiğit pazar şirek duruyor mu?
Aha.
Sende mi şu an?
Ha, çabuk.
Ha, evet.
Geçiyor, araç geçiyor.
Evet. Git git. Yetiş peşine.
Aha.
Çok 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 çok.
Ama bunda inmeden şey yapamam. O yüzden hızlı dur. Geç yetiş yanına kadar.
Gitti.
Aha.
Atla atla arkasına atla. Beyler, beyler.
Lastiklerimiz patladı.
Dur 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 dur.
Lastiğimiz nasıl patladı lan?
Hiçbir fikrim yok.
Spike, Spike koymuştum ben yere.
Sağ olasın. <laughs> Sağ olasın.
At at. Abi cidden mi?
Gidiyor.
Sık sık yüze ayarla sık.
Ya. <laughs> Göremiyorum, göremiyorum. <laughs> Evet.
Ya. Yok artık ya.
Yani o kadar da kötü koyduğum Spike'a nasıl yani yola diklemesine
Yola koymuşsun.
İnanılmaz.
koydum ama.
Ay, inanılmaz ya.
Deret suya doğru gidiyoruz şu an. Deret alandan ters yöne koşmuşum nedense ama.
Deret, Deret bu kadar yukarıda değil yalnız.
Ben yukarıdan seviyorum.
Ya solumuzda adam var.
Solumuzda adam var. Bisikletle.
Bir de bisikletli.
Onu diyorum ya.
Tamam Kaan'ı boş ver, onu öldürüyoruz.
Beni niye öldürüyorsunuz?
Adam Red Bull şeyi oldu bir anda.
Aa.
Okey.
Ölmedi mi? Öldü. Aptal oraya saklanmaya çalış.
Araba var çevrede. Yukarıda adam var. Yukarıda adam var. Yukarıda adam var. üç yüz ellide. Çık vur. O ne vurdun yalnız ha.
Kolaylık. Kankası var mı yanında?
Tepsi düştü bunların sadece.
Ben alın, ben alın.
Dur.
Ben al.
Müsait değiliz.
Dur öldüreyim şunu.
Ben alın.
Go.
Ö- Beni de öldürmek ister misin böyle?
Hayır, Deret'i al. Deret'i al.
Ben alın.
Öldü diğeri de zaten.
Aşağı in, bir kat bir kat aşağı in.
Ölmedi ya.
Öldü.
Ben al. O zaman acıya son vereyim mi?
Hayır. <laughs> Henüz değil.
Niye? Niye?
Ver hadi ver. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl?
Aa, hiç anlaşma yok bu arada, dikkatini çekerim. <laughs> Deret'le aynı anda vurmayı başardık bir.
Bir tane ses duydum.
Ay, kim kimi vuracak, kim kimi vuracak diye bile konuşmadık.
Abi sadece bir tane ses duydum.
<chuckles> Batu biz ne yapıyoruz?
P K'da uçuyoruz. Bak yanımızdakiler de. Görüyor musun? Yanımızda üç kişi var. <laughs> Görüyor musun üç kişiyi?
Aa,
Onlarla birlikte gidiyoruz işte.
anne.
<chuckles>
Aa, buggy. Oo, iki tane buggy. Birbirinden habersiz. Aa,
Bakayım.
Aa, loot attı lan şuraya.
durdu buggy.
Bakayım.
Nerede ya? İşaretlesene.
Bir dakika.
Bakayım.
Birbirinden haberli galiba onlar. İkisi de aynı yere gitti ve durdu.
Utku açıkta gezme.
Loot'a mı gidiyorlar?
Açıkta gezme Utku. Kaldırma.
Açık dediğim bu şeyin arasında.
Loot oraya mı iniyor? Loot oraya
Aha görüyorum adamları.
sıkma.
Peki. Benim hala şeyim yok lan. Neredesin?
Çatıda.
Ama yukarı nasıl çıktın?
Um,
Bir tane daha mı varmış?
yok bir tane daha yok. Balkonun şu ucundan atlayarak çıktım.
Ha.
Şurada yükseltisi korkuluğu var ya.
Aynen.
Korkuluğundan buraya atladım.
O sesi.
Aa, düştüm.
Oturdum.
Dere gitti.
Etmesene. <chuckles>
Nereden geliyor?
Aa, tepeme, tepeme bomba attılar.
Solunda Finrod. <chuckles> otuz kişi var solunda.
Ne haber?
Neyse var.
<laughs> Ben de iyiyim, sağ olasın. Bu da böyle bir maceramızdı. İyi can...
Dikkat dağıt.
Hop, okey.
Dikkat dağıt. Çık dikkat dağıt. Bizi vurun. <chuckles>
Evet. Ana.
Winchester var birinde. Tamam öldürürsün onu.
Winchester ne ya Allah aşkına?
<chuckles>
Evet.